Ülkenin halkını koruyan değil, bir avuç sermayedarı, büyük patronları, üç beş şirketi korumak üzere şekillendi. İşte işçiyi, işsizi, emekçiyi, emekliyi koruyacak, halkı bu süreçte pandeminin bu yıkımından koruyacak en küçük bir politika hayata geçirilmedi. Pandemi bir yılını geride bıraktı. Bütün dünyada milli gelirine oranla işçisine, emekçisine, halkına en az destek veren iki ülkeden bir tanesiyiz. Düşünün ki pandeminin başından beri ücretsiz izin dayatmasına maruz kalan işçilere verilen nakit ücret desteğinin toplamı altı buçuk milyar ama aynı dönemde patronlara teşvik ve destek diye yine fondan yapılan ödeme bunun tam üç katı arkadaşlar, üç katı. on sekiz milyarı patronlara verdiler. Dediler ki İş Kanunu'nun yirmi beşe ikinci maddesi istisna. Yani bildiğimiz kod yirmi dokuz. İşverenler çalışma hayatında zaten kanayan bir yara olan kod yirmi dokuzu bu pandemi süresince ellerinden geldiği kadar suistimal ettiler. Kod yirmi dokuz çalışma hayatının kanayan bir yarasıdır. İşverenler daha önceki süreçlerde işçiye karşı kıdem tazminatı yükümlülüğünden kurtulmak için, işçiye kıdem tazminatı vermemek için kod yirmi dokuzu kullandı hep. İşçiler sendikalaştığında sendikalaşmanın önünü kesmek için kullandı. Şimdi de pandemi sürecinde var olan bu işten çıkarma yasağını delmek için kod yirmi dokuzda binlerce işçi arkadaşımız işten çıkartıldı. Ve kod yirmi dokuz bir damga gibidir. Kod yirmi dokuz bir kara listedir. Hele kadın işçiler için daha da ağır bir kara listedir. Kod yirmi dokuzda işten çıkartılan işçinin kıdem tazminatı, ihbar tazminatı olmaz. Kod yirmi dokuzda işten çıkartıldığımızda işsizlik maaşı alamayız. Kod yirmi dokuzda işten çıkartıldığımızda bir daha başka bir iş yerinde iş bulmamız çok ama çok zordur. Çünkü ahlak dışı nedenle işten çıkartılmış görünür kağıt üzerinde. O nedenle biz diyoruz ki pandemide artık çok ciddi bir zulüm halini alan bu kod yirmi dokuz uygulamasına, kod yirmi dokuz zulmüne derhal son verilmelidir.